Ankara Büyükşehir Belediyesi Kültür Tabiat Varlıkları Dairesi Başkanlığı, Ankara İlçesi Kale Mahallesi 485 Ada 7-8-9 parsellerde bulunan tescilli taşınmazın rekonstrüksiyon yapım işi ihalesi için toplanmış bulunmaktayız. İhalemiz 4734 sayılı Kamu İhale Kanunu'nun 3. maddesinin ilk fıkrası korunması gerekli kültür varlıklarının onarımları ve restorasyonları ile çevre düzenlemelerine ilişkin mal ve hizmet alımlarına dair usul ve esasların 24. maddesi kapsamında belli istekler arasında yapılacaktır. İhalemize şu ana kadar 7 firma teklif zarfı sunmuş olup sırasıyla tekliflerin açılmasına geçiyoruz. Bir numaralı firmamız FMZ Mühendislik Müşavirlik Ticaret Limited Şirketi. Zarf uygun. Firmamızın teklifi 63 milyon 467 bin 630 lira 56 kuruş. 63 milyon 467 bin 630 lira 56 kuruş. Teminat mektubu 2 milyon 150 bin TL. Tarihi 10.03.2025. Teklif mektubu. Teminatı. İş deneyim belgesi. Kurul kararı. İmza sürküsü. Ticaret Gazeteleri. 2 numaralı istekli firmamız Diriliş Restorasyon İnşaat Taahhüt Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi.
Evet. Diriliş Restorasyon'un teklifi 43 milyon 315 bin. 43 milyon 315 bin. Teminatı 1 milyon 950 bin 30.06.2025 tarihine kadar geçerli. Teminat mektubu. Teklif mektubu. Teklif cetvelleri. İmza sürküsü. Ticaret Sicil Gazeteleri. İş deneyim belgesi. Kurul kararı. 3 numaralı teklif sahibi Mesa Restorasyon Mimarlık İnşaat Sanayi Ticaret Limited Şirketi teşekkür mektubu sunmuş. İşlerinin yoğunluğundan dolayı. 4 numaralı isteklimiz Aymir Mimarlık Mühendislik İnşaat Ticaret Limited Şirketi. Teklifini 54 milyon 748 bin 855 lira 18 kuruş. 54 milyon 748 bin 855 lira 18 kuruş. Teminat mektubu 1 milyon 650 bin 12.09.2025 tarihine kadar geçerli. İmza sürküsü. Ticaret Sicil Gazetesi. Teklif mektubu. Teklif cetvelleri. Teminat mektubu. İş deneyim belgesi. Kurul kararları.
Açacağın olmaması. 5 herhalde. 5 numaralı istekli firmamız ALB Mühendislik Volkan Albayrak. Teklifi 40 milyon 389 bin 82 lira 38 kuruş. 40 milyon 389 bin 82 lira 38 kuruş. Teminatı 1 milyon 800 bin 02.04.2025 tarihine kadar geçerli. Teklif mektubu, teklif cetvelleri, iş deneyim belgesi, imza sürgüsü, imza beyannamesi, teminat mektubu, ortaklık durum belgesi, ticaret sicil gazeteleri. 6 numaralı istekli firmamız Gülde Restorasyon Proje İnşaat Turizm Tekstil Gıda Dayanıklı Tüketim Malzemeleri Limited Şirketi. Teklifi 40 milyon 924 bin 2 lira 94 kuruş. 40 milyon 924 bin 2 lira 94 kuruş. Teminatı 2 milyon TL 14.03.2025 tarihine kadar geçerli. İmza sürgüleri, teklif cetveli, teklif mektubu, teklif cetveli, teminat mektubu, ticaret sicil gazeteleri, iş deneyim belgesi, kurul kararları. 7 numaralı isteklimiz Öz Aslanlar Proje İnşaat Turizm Ticaret Limited Şirketi. Teklifi 45 milyon 443 bin. 45 milyon 443 bin. Teminat mektubu 2 milyon 100 bin. 24.03.2025 tarihine kadar geçerli.
İmza sürküleri, Ticaret Sicil Gazetesi, teklif mektubu, teklif cetveli, teminat mektubu, iş deneyim belgesi, koruma kurul kararları. İhalemizin yaklaşık maliyeti 56 milyon 351 bin 382 lira 50 kuruş. 56 milyon 351 bin 382 lira 50 kuruş. İhalemizin birinci oturumu burada sonlanmış bulunmakta. İkinci kapalı oturumda dosyalar ayrıntı olarak incelendikten sonra karar tarafınıza yazı olarak tebliğ edilecektir. Katılımınız için teşekkür ederiz.